No need to fight tonight, tonight.
Selam millet. Evet, beklediğiniz TVP 50/51 incelemesiyle bugün beraberiz. Zaten dün hem öğlen Twitch'te hem de akşam canlı yayında TVP ile bayağı bir maçlar yaptım bildiğiniz gibi. Hatta bu maçların birçoğunu Twitch'te yayını izleyenler için aşina olacaklar. O maçlardan aldım. Orada da alacağımı söylemişim zaten. Şimdi videoya girmeden önce birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Hızlı bir şekilde abicim. Bildiğiniz gibi daha önce Dodge klanının bir reklamlarını yapmıştım. Kendilerini paylaşmıştım. Ekibe yeni üyeler istediklerini belirtmiştim bildiğiniz gibi. Bugün ikincisini yapacağım arkadaşlar bunun. Öncelikle <clears throat> klan isteklerinden bahsedeyim bir. Şimdi şunu da söylüyorum şeye girmeden önce. Bildiğiniz gibi şu anda Türk klanları olarak böyle turnuvalarda özellikle ismini duyurabilen bir tane klanımız oldu. O da The Turks klanı. Zaten ben canlı yayınlarını, maçlarını yapmıştım. Ciddi anlamda başarılılar. Bunu 2'ye, 3'e, 4'e çıkarmak kesinlikle zor değil abi. Ben bakıyorum şahsen istatistiklere bakıyorum. Türk oyuncuların istatistiklerine bakıyorum. Yabancı klanlarda oynayan oyuncuların istatistiklerine bakıyorum. Türk olan tabii. Gerçekten çok iyi oyuncularımız var elimizde. Ciddi anlamda çok iyi oyuncularımız var. Eskiden çok daha iyileri vardı. Ama o jenerasyon değişti. Şu an yenileri geldi. Ve bizim jenerasyonumuzda biz 70 win rate'le oynarken 60 win rate civarında olan jenerasyon şu an tamamen bizim o zamanki istatistiklerimize, oyun becerilerine sahip oldu. Yani demem o ki şu anda gerçekten çok iyi Türk oyuncular var. Ciddi anlamda çok iyi Türk oyuncular var. Az inceliyorum böyle VN8'lerini, damage'lerini, win rate'lerini falan. Gerçekten çok iyi. Ama bu zaten sadece bir klan için geçerli değil abi. Bir klanda iyi oyuncularımız var eyvallah ama en az 3-4 klan oluşturabilecek, 3-4 klanda top tepeye oynayabilecek kişisel istatistiklere sahip oyuncular var. Ama bu güzel klanla güzel eğitimle geçer. Bunu arttırabiliriz. Bunu başarmaya çalışan klanlardan bir tanesi de Dodge klanı. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Bu klanla kişisel husumeti olanlar olabilir. Lideriyle veya oyuncularıyla husumeti olanlar olabilir. Arkadaşlar ben bunları bilmiyorum. Ben söylemem gerekeni söylüyorum. Kişisel fikirlerimi de katıyorum buraya. Öncelikle bu konuyu bir ayıralım. Bu sadece benim şu anki bulunduğum Cezar klanında da oluyor. Dodge klanında da oluyor. Ne bileyim Klan Türk'te de oluyor. The Turks klanında da oluyor. Her klanda olabilir abi. Bu yüzden şu klan şöyle, bunu niye reklamını yaptın? Bu konulara hiç girmeyelim abi. Ben kendilerini gerçekten başarılı buluyorum. Kişisel anlamda da klan anlamında da başarılı buluyorum. Ama şu başarılı bulmadığım bir şey var. Şu an kişisel istatistiklere göre turnuvalarda olması gereken yerde değiller. Bunu çok daha iyi yerlere getirebilirler. Burada tabii ki bu klana gelecek yeni oyuncuların da etkisi olacak. Bu yüzden kendileri düzenli bir şekilde alım yapıyorlar arkadaşlar. Ben birazcık isteklerinden bahsedeyim. %65 win rate genel olarak. Bunun haricinde 10K maç, 2K ortalama hasar, 3000'de VN8 istiyorlar As klan için. Şimdi bu istatistikler birazcık tolere edilebilir. Mesela adam turnuvalarda çok tecrübelidir. Ciddi anlamda turnuva maçı oynamıştır. Veya VN8'i 3'te 50 2800'dür. Ortalama hasarı 2050 1900'dür. Bunlar esnetilebilir. Siz başvurun. Dodge alttan tire Viper benim hatırladığım kadarıyla bu alımlara bakan arkadaş. Ama klan liderine de direkt oyun içerisinden yazabilirsiniz. Bunun haricinde bu istatistiklere yetmeyenler için ikinci bir klanları var. O da Dutch diye yazılıyor. D-A-D-G-E, öyle söyleyeyim. <laughs> Belki tam olarak telaffuz edemedim. Oradaki istekleri de abicim %60 win rate, 1K maç. Maç sayısı çok az. Eğer oldu mesela yeni bir hesap açtınız. O kanala rahat bir şekilde girebilirsiniz. 1K hasar, çok daha rahat istatistiklere sahip. Orada kendinizi geliştirip As klana gidebilirsiniz. As klanda da turnuvalara özen gösteriyorlar bir kere. Gerçekten turnuvalarda başarılı olmak isteyen bir ekip. Bunu başarabilirler de dediğim şeyleri yerine getirirlerse sizlerin de katkısıyla. Bunun haricinde son olarak ayrıyeten turnuvalarda resmi olsun olmasın, yani resmi derken normal turnuvalar da dahil, illa böyle Twister Cup falan değil. Bu turnuvalarda başarılı olan ekip üyelerine arkadaşlar hem tank desteği, premium tankından her türlü tut seviye 8, seviye 9, seviye 10'u, oradaki detayları tam olarak klan lideri size verebilir. Ayrıyeten de hesabınıza altın desteği veriyorlar. Yani sadece bizim klana gelin, bizim başarımıza ortak olun demiyorlar. Ayrıca sana ben tank da veririm abi, altın da veririm. Sen yeter ki gel bizim bir parçamız ol, beraber ilerleyelim görüşündeler. Dodge klanının Discord linkini ve YouTube linklerini açıklamalar kısmına bıraktım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Birkaç videodur unutuyorum. <laughs> Ezel arkadaşımız var arkadaşlar. YouTube canlı yayından bilenler bilir. Kendisi World of Tanks Blitz ile ilgili yeni videolar çekmeye başladı. Çok da güzel bir oyuncu ve daha çok benim yaptığım videolardan ziyade böyle yeni başlayanlara oyun mekanikleri, hull down'dır, side skip'tir, tank mekaniklerini anlatmaya yakın, anlatmaya odaklı diyeyim, yakın demeyeyim yanlış oldu. Odaklı videolar da yapıyor kendisi. Bu yüzden yeni başlayan arkadaşlarımız ve diğer arkadaşlar için kendisinin klan linki demişim. YouTube linkini de açıklamalar kısmına koydum arkadaşlar. Kendisini takip edip kendisine destekte bulunabilirsiniz diyerekten evet, ilk videomuza başlayalım yavaştan. tvp50/51. Şimdi test serverında oynadım bildiğiniz gibi. Test serverında bayağı bir oynadım. Test serverındaki gibi mi gelmiş? Evet. Hatırlamıyorum şu an, doldurma süresi bana aynı gibi geldi ama girip önceki videomdan bakmadım ama aynıydı diye hatırlıyorum. Tüm özellikleri aynı. Herhangi bir şeyini değiştirmemişler. Bu şekilde gelmiş. Ben bu tankın adam akıllı normal serverda oynayıp bu tank hakkında yorumda bulunmak istemiştim. Şu anda oynuyorum. Dün zaten bu arada buraya koyduğum maçlar, tekrardan söylüyorum. Artık alıştınız ama ben bir kere daha söyleyeyim. Buraya koyduğum maçlar, videoya koyduğum maçlar güzel maçlar. Seçtiğim maçlar. Benim iyi oynadığım maçlar.
Bu tankı ben böyle oynuyorum. Her maç 4K 5K vuruyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Ben 1800'e vuruyorum, 1500'e vuruyorum. 1500 vurduğum maçı görmek istiyorsanız dünkü Twitch yayınını izleyenler gördü. Girin abicim benim Twitch şeyime. Önceki videolarda bulabilirsiniz. Boktan oynadığım maçları oradan <laughs> bakabilirsiniz. Bu videodaki maçlar güzel maçlar abi. Bu videodaki maçlar güzel olduğu için tank her maçta böyle maça hükmedebilecek, maçta 4K 5K yapabilecek potansiyele sahip bir tank demek değildir. Bunu baştan bir söyleyeyim. <laughs> Arada hatırlatmak gereği duyuyorum böyle, kusura bakmayın bununla ilgili. Şimdi evet, test server'a göre ilerleme var. Yani test server'da daha zorlayıcıydı. Oyunu bilenler oyuna girmişti. Test server'ında ping problemi vardı falan filan derken normal server'da tankın tabii ki oyuna müdahale etme potansiyeli, damage potansiyeli arttı. Bunu şey yapamayız. Ama yeterli mi? Şimdi şöyle söyleyeyim, öncelikle şu konudan gireyim. Birçok insan bana şunu soruyor. Abi kasayım mı kasmayayım mı? Sen söyle kasacağım ona göre veya sen söyleme kasmayacağım. Güzel mi değil mi diyor. Şimdi tankın bir kere OP'likle uzaktan yakından bir alakası yok. Birkaç tane de öyle yorum gördüm. Yok TVP 4 saniye 4 tane mermisi var. 2 saniye mermi geçti var. Bu tank OP olmuş. Alakası yok abi. Alakası yok. Tank çok mu güzel? Çok güzel de değil. Tank kötü mü? Kesinlikle kötü değil abi. Kesinlikle kötü değil. Onu söyleyeyim net bir şekilde. Bir kere farklı bir tank. 4 saniyede yaklaşık kaç mermi? 300'den 1200 desek. Onları da hesaba katarsak 1240. Ortalama 1240 hasarınızla yaklaşık, ilk mermiyi saymıyorum. 6 saniyede 1240 vurabiliyorsunuz. Çok güzel bir yıkım. Bildiğin rakip için yıkım. Ama sonrasında ne oluyor? 21.3 saniyelik bir genel doldurma süresi arkadaşlar Blitz gibi bir oyun için çok yüksek. Bu süreçte çok fazla çaresiz kalacaksınız. Şu karşıda kaçan gibi TVP gibi şanslı olabilirsiniz. O da ölecek birazdan. Ama o kaçabildi. Birçok maçta kaçamayacaksınız. Ben kaçamadım birçok maçta. Kaçtığım maçlar oldu. Ama kaçamadığım maçlarda ne yaptım? 1800, 1900, 2000K hasarlı maçlarla bıraktım. Bitirdim. Damage yapamadım. Dediğim gibi dünkü yayında zaten online izleyen bir 50 kişimiz vardı. Hepsi gördü. Tankın çaresiz olduğu durumlarda ne kadar çaresiz kaldığını. Gerçekten çok çaresiz kalıyor. Bir Behçet'i ele alalım abi. Behçet gidiyor. 3 tane mermisini vuruyor abi. Kaç vuruyor? 930 vuruyor. Daha sonra Behçet çaresiz kalıyor mu? Kalmıyor. Niye? Çünkü Behçet 13.8 saniye sonra tekrardan doldurmuş oluyor. Bu tanka bakıyorsun 21.7 saniye. Arkadaşlar bu süre Blitz için yüksek bir süre. Ama bu süreyi kısaltsalar bu tank gerçekten fazla güçlü olurdu. Bunu çok farklı şekillerle dengeleyebilirlerdi. Mesela 310 yerine 300 vurup 21.3 yerine 19.5 saniyede doldurabilirdi gibi. Gibi gibi. Veya şarjöründe 4 mermi yerine 3 mermi olurdu. Ortalama hasarı 350 olurdu.
Doldurma süresi de 18-17 olurdu gibi gibi birçok seçenek çıkar. Ama muhtemelen bilgisayardakinden çok farklı bir şekilde geliştirmek istememişler. Şarjördeki mermi 4 olsun demişler. Mermi geçişi 2 olsun demişler. Gerçi bilgisayarda mermi geçişi yanlış hatırlamıyorsam 1,5 saniyeydi. 1,5 saniye Blitz için çok yüksek bir süre. Yani çok iyi bir süre. O yüzden 2 saniye gelmesi normal. Mermideki ortalama hasarı normal. Aslında yani Wargaming bakımından düşününce 21.3 saniye de normal arkadaşlar bu tank için. Bu tankın DPM tam olması gerektiği gibi. Ama tek sıkıntı Blitz küçük bir harita. Blitz'teki haritalar çok küçük. Blitz'te 7 kişilik takımlar var ve bir anda burada olan maç, yani burada süren maç yaklaşık 1,5 dakika sonra tamamen karşı tarafta devam edebiliyor. Bu yüzden sıkıntı bundan kaynaklı. Yani Blitz için 21.3 saniye yüksek bir süre. Ve tank kötü mü? Kesinlikle değil. Birçok maçta iş yapacaksınız. Birçok maçta 3K, 4K, 5K vuracaksınız. Ama birçok maçta da çaresizce kalıp bu tanka küfür edeceksiniz. Bunları göze alın. Kasılır mı? Kasılır abi. Ben bunu söyleyeyim. Kesinlikle kasılır. Farklı bir tank kesinlikle. Oynanışı farklı, damage potansiyeli farklı. Her açıdan farklı bir tank. Ben kasacak mıyım? Ben kasmayacağım şu an için. Gerek görmedim. Yani mesela birçok tank kasmış olsaydım, ya eski hesabım olsaydı direkt kasardım TVP'yi, düşünmezdim ama ne bileyim benim kasabileceğim daha FV4202, M48, AMX 50B vesaire vesaire gibi birçok tank varken ben bu tankı kasmam veya Progetto mesela. Bir 50B'den bir Progetto'dan bu tankın damage potansiyeli daha yüksek değil. Örnek vermek açısından dün Discord grubuna mı göndermiştim? Galiba Discord grubuna gönderdim. 30 maçta ben bu tankta 3400 ortalama hasarla oynadım. Progetto ile 120 maç yapmışım. Basın hesabından bahsediyorum bu arada. Basın hesabında da Progetto ile 120 maçta 3436 ortalama hasarla oynamışım. Yani tankın damage potansiyeli Progetto'dan daha yüksek değil. Hatta Progetto'nun şu anki nerfli halinden daha yüksek değil. Bunu demek istiyorum. Öyle yüksek damage potansiyeli yok. Bir T62 ile bir 140 ile bir Progetto ile vurucu <laughs> konuşamadım. Vuracağınız ortalama hasardan daha yükseğini bu tankta vuramayacaksınız. Buna göre kasın. Sen hepsini açmışsın zaten. Bu tank gelmiş. Tabii ki gideceksin abi. Bu tank kötü bir tank değil. Sadece demem o ki bir Progetto'dan, bir 140'tan, bir T62A'dan, bir Leopard 1'den daha yüksek bir yıkım gücü, daha yüksek bir ortalama hasar kabiliyeti yok. Bundan bahsediyorum. Ki ben bu tankla 29-30 maç yaptım. Yani belki 100 maç yapsam 3400'e değil de 3200 ile oynayacağım. 3250 ile oynayacağım. Belki de 3100 ile oynayacağım. 30 maç yaptığım için şu an çok net bir şey diyemiyorum. İlerleyen zamanlarda ben bu tankı oynamaya devam ederim. Bir 100 maç geldiğimdeki ortalama hasarımı size söylerim ama şu anki ortalama hasar yaptığım 3400 ortalama hasardan yükseğine çıkarabileceğime inanmıyorum arkadaşlar. Düşer. 3200 civarına falan düşer benim görüşüm. Daha da düşeceğini bilemiyorum. Net bir şekilde söylemek zor açıkçası. Ama az çok benim tank hakkındaki görüşlerimi net bir şekilde aktarabildiğimi düşünüyorum sizlere. Biraz hızlı konuştum, büyüdüm. Kola alacağım abi. Sonra tankın bir özelliklerine bakacağız. Ondan bahsetmedim.
Şimdi bir karşılaştıralım. Normalde ben tank karşılaştırıp sonra ilk özelliklerini söyleyip sonra yorumda bulunurdum. İlk defa bu videoda birazcık tersten girdik konuya. <laughs> Her neyse çok önemli değil. Dakika başına hasar bakımından 2727 arkadaşlar. Mesela Progetto'ya baktığımızda 2786. Yani düşük bir dakika başına ortalama hasara sahip değil. Behçet'in 2857. Normal bir dakika başına ortalama hasar. Gayet ideal. Delişimiz 242 mm. Bu da Behçet, Progetto veya 140 ile benzer değerler. Bu bakımdan da herhangi bir sıkıntımız yok. Ortalama hasarımız dediğim gibi 310'luk bir ortalama hasarı var. Şarjöründe 4 mermi olan bir tank için 310'luk ortalama hasar normal açıkçası. Dediğim gibi 4 tane mermimiz var. Mermi geçiş arası 2 saniye. En büyük avantajı da bu zaten. 2 saniyelik mermi geçişine sahip başka bir tank yok bildiğiniz gibi seviye 10'da. Nişan almamız 1.51. Bu bakımdan da gayet güzel bir değer. 1.51'lik nişan almamız var. 8 derecelik bir topal çalışımız var. Bu da yeterli bir değer. Taretten maretten hiçbir şekilde sektirmiyor arkadaşlar. Yok gammatletten mammatletten de hiçbir yerden sektirmiyor neredeyse. Az önceki maçta gerçi TVP'ye karşı ben sektirdim ama zırh bakımından ne tarette ne gövdede. Hatta bir tane maçta galiba bu maça koymadım. Twitch yayında yine vardı. Ön taraftan Yak E100 H mermiyle bana 1158 vurabildi. Birazdan zırh değerlerinden ayrıca bahsedeceğim zaten. Maksimum hızımız 60 km, geri geri 20 km hızlı bir tank. Bu bakımdan hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten hızlı. Yalnız büyük. Bir medium'a göre büyük. Ve bu sadece TVP'li değil ha. Seviye 9'u seviye 8 daha da büyük. <laughs> Yanlış hatırlamıyorsam en büyük seviye 9'uydu. Bir canavar. Yok 8 de büyüktü ya. Yayında FCM ile karşılaştırmıştım ben o tankı. 8 de çok büyük. TVP de büyük ama TVP en azından 9'u 8'e göre biraz daha <laughs> normal bir tipe sahip. Bu yüzden kamuflaj oranı da kötü tankın. Evet arkadaşlar. %24'lük bir kamosu var. Burada mesela Progetto'yu da biliyorsunuz abi. Progetto da büyük bir medium. Yani dedim bu tank Progetto'dan büyük değildir diye düşünmüştüm ama şey değerlerine baktığım zamanlarda. Bu arada bu maçta <laughs> farkındaysanız bir türlü nereye gideceğimi şey yapamadım. Yayını bilen izleyenler biliyor zaten. İlk sağa gidecektim. Sonra E100'ler sola döndüğü için burada tekrardan sola döndüm. Maçın başında böyle bir kimse nereye gideceğini karar veremedi. Bu yüzden ben de karar veremedim. En sonunda bu tarafa döndüm. Merak eden varsa söyleme gereği hissettim burada. Progetto'nun kamosu %127 arkadaşlar. Yani Progetto'dan daha kötü bir kamuflaj oranına sahip. Obje 140'ın %129, Behçet'in %131. Kamo bakımından çok daha kolay spotlanır. Daha sonra ben niye spotladım, ben şuradaydım. Allah'ın Progetto'su beni ben ondan önce nasıl spotladı demeyin diye şimdiden ben söylüyorum sizlere abi. Ama hız bakımından hareketliliği falan ben beğendim. Gayet hızlı bir tank. Hızlanmasında falan herhangi bir sıkıntı yok. Bunun haricinde taret zırhımız 145 mm. Aslında kağıt üzerinde fena olmayan bir taret zırhına sahip ama yani o küçük bir gamma atlet haricinde gamma atletten sektiremez gibi bir kelime kullandım az önce. Düzeltiyorum onu. Gamma atletin orta noktasından sektirebiliyor ama yan tarafları gamma atletin taret yanları daha doğrusu bayağı bir boş, bayağı bir zırhsız. IS'de Anında kötü oldum yine bak. ISL'den sektirdim de ISL gerçekten çok kötü bir oyuncu. Yani muhtemelen benim sektirebileceğim tek yerim bir yerimi bulmuştur. Zırh bakımından bir şey beklemeyin. Ön gövde zırhı 75 mm, yan taraflar 40 mm, arka taraf 30 mm arkadaşlar. Ben düz durduğum vakit Yak E100 beni H mermiyle deldi. Yak E100'ün H mermisinin delişi kaçmış bu arada, merak ettim şu anda. 85 mm'ymiş. Yani delmesi gayet normalmiş. 75 mm yani gövde zırhım 85 ise Yak E100'ün delme şeyi bir de yukarıdan bakıyordu bana. Bu yüzden bana bir 1158'i geçirdi. Kendisi Türktü bu arada. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Evet, tankımızın genel özellikleri bu arkadaşlar. Bahsedeceğim de farklı bir şey. Şöyle hızlı bir şekilde baktığım zaman kaldı mı kaldı mı? Kalmamış gibi. Biraz daha maçlara girelim. Maç içerisinde bu tankla ne şekilde oynamak lazım? Birazdan bunlardan bahsedelim. Kaçıncı dakikadayız bu arada? 10 dakikamız daha var. Muhtemelen 2 maçımız daha var. Bu maçı bitirelim abi o zaman. Bu arada bakın 2 tane TVP platı girmiş. İki tane TVP platının hiçbir avantajı yok abi. Tamam, bir yere gidersiniz, birine bastığın zaman tek anlama çekme şansınız var. O 50 B'de de var. T57 Heavy'de de var. Birçok tankta var. Yani iki tane TVP 50 platı çok mantıklı olmadı ki bu adamlar 70 bineydi, çok iyi oyuncular abi. Ciddi anlamda turnuva tecrübesi çok yüksek oyuncular ama pek bir işe yapamadılar. İki TVP platından korkmayın bu yüzden. <laughs> Şimdi geriye bir tane mouse'cumuz kaldı. 3 tane mermim var. Bu tankla mesela Behçet'le bir mermi attım ya. Hemen dolduruyorum tekrardan birini göremeyince. Bu tankla bir mermim kalınca bile düşünüyorum. Lan diyorum bu mermiyi atma birine boşaltıp öyle mi doldursam? Yani genel doldurması o kadar yüksek ki <laughs> eskisi gibi sürekli basıp sürekli doldurmuyorum tankı. Behçet'te sorun var abi. Bas şarjörü 13 saniyede doluyor. <laughs> Sıkıntı yok Behçet için. Şimdi ciddi anlamda takıma bağlı bir tank. Çok ciddi anlamda bağlı arkadaşlar. Öyle böyle bir değil. O 21.3 saniyede adamın ırzına geçiyorlar. Ciddi anlamda geçiyorlar. Açın bakın yayınlardan. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Takıma bağlı kaldığınızda, şarjörünüzü boşalttığınızda 21.3 saniyede size atış gelmeyecek duruma geçebildiğiniz müddetçe bu tarz maçlarda tank ciddi anlamda iş yapıyor. O pozisyonu bulamadığınız zaman, kaçamayacağınız zamanlarda da 3K'lık 4K vurabileceğiniz maçlarda da 1.5K ile 1.6K gibi bir hasarlarla maçı bitirebiliyorsunuz. Bu yüzden bu dengeye önem gösterin. Büyük haritalar bu tank için çok avantajlı. Şimdi tank hızlı. Mesela ben sol taraftan gidiyorum burada. Ama buradaki avantajım ne? Ben spot yapabileceğim. Eğer ki buradan gelen varsa ben kaçabileceğim. Yeterli bir şeyim olacak orada. Haritasına göre değişiyor bu. Yani birçok haritada ben tek taraf tek başıma gitmem burada. Bu haritada gidiyorum. Çünkü ben buradan bu noktada şu an çıktığım noktada spot yapıp her türlü kaçma fırsatım var.
Ama birçok haritada bunu yapmayın arkadaşlar. Yani kaçamayacağınız durum varsa, takımınız bir taraftan gitmediyse tek başınıza oynamayın. Bir 140 ile oynarsınız. Bir T62 ile oynarsınız. Zırh olmasa bile Leopard 1 ile oynarsınız. Niye? Leopard'ın DPM'i yüksek. 5.7 saniyede merminizi attığınız zaman diğerini doldurmanız 5.7 saniye. <laughs> Sıkıntı yok yani ölürsün. Onunla da ölürsün ama ölürken damage yaparsın. 2K vurursun. Bununla damage'i boşalttın. Yani 4 mermiyi boşalttın diyelim. Hepsi girdi diyelim. Kaç damage ediyor? 1270. 1270 damage'de maçı bırakırsın abi. Tableti kenara koyarsın veya bilgisayarın mousepad demişim. <laughs> Klavyeye bırakırsın. Garajına gidersin. Yani biri ölürken 2K yapabilir. Leopard 1 T62 140. Bu tank öldüğü zamanlarda 1270 hasarla maçı bırakır. Bundan bahsetmek istedim sizlere tam olarak. Şimdi sol tarafta gördüğünüz gibi 183'e 3 tane mermiyi geçirdim. Aslında 4.'ü de vururdum ama arkadan gelen bir tane Emil var. Şimdi bizim tank niye kaçtı 50B anlamadım. Doldurmuş lan, ikimiz de şarjörlüyüz, biz niye kaçıyoruz diyorum içimden bir anda. <laughs> Lan 50B sen de şarjörlüsün, ben de şarjörlüyüm. <laughs> Niye bir tane seviye 9 tanktan kaçıyoruz biz kanki dedim kendi içimden bir anda. Neyse burada geldim, hemen bir şarjörü vurdum. 388, ikinciyi vurdum. 660 83'e geldim. 304'ü vurduk. Bir tane daha vurduk. Adamı kilitledim abi. Bu tarz durumlarda çok güzel abi. Gerçekten çok güzel. Kilitledim adamı. Ama şu an sıkıntım yok. Solumda E4 var. Sağımda 3 tane tank var. Ben burada her türlü 21.3 saniyede doldurup tekrardan şarjörü boşaltabilecek alana gidebilirim. Böyle durumlarda tank gerçek anlamda bir hayvan. Hayvan. <laughs> Ciddi böyle bir damage makinesi bu tarz durumlarda. Bu yüzden diyorum takıma çok bağımlı. Takımla bu yüzden kalmaya özen gösterin. Şimdi maç 3-2 durumda. Buradaki maçın tek olduğunu bildiğim için geldim. Artık bir şarjörü boşaltacağım böyle rahat bir şekilde. Bu adam maçın başından beri burada. Ölsem bile 3K damage yaptım abi, sıkıntı yok. Geldim burada gördüğünüz gibi bütün şarjörü boşalttım. 3564 hasara geldim ve şu anda ilerliyorum abi. Yapıştırıp gidiyorum. Sol taraftaki tankın da benimle ilgilenmeyeceğini zaten biliyorum, yeterli bir vakit olduğum için. Şimdi E100'e gideceğim ama hala dolduramadım gördüğünüz gibi. <laughs> Hala bir 10 saniyem var. Bayağı bir yüksek doldurma süresi. Geçen de Twitch yayında komedi yapmıştık. Tank doldurana kadar ben bir gidip işeyip geliyorum demiştim her şey izleyenlere. <laughs> Anca dolduruyor sırada. Şimdi E100'e ilk mermim maalesef girmedi. İlk mermim girse tank alabilecektim. Burada paletini atıyorum. Gördüğünüz gibi attım. Şimdi tamir etti paletini ama tekrardan aldım. Kilitliyorsun abi adam. Adam bildiğin kilitliyorsun. 4 mermisi çok büyük avantaj. Bu tarz durumlarda. Ama işte dediğim gibi çaresiz kaldığınız durumlarda, etrafınızda takım arkadaşlarınız olmadığı durumlarda bu sefer de eziyet. Yani iki şeyin uç noktalarını yaşatabilen bir tank. Böyle inanılmaz keyif verip adamın ağzına sıçabileceğiniz bir tank. Ya da tam tersi bir şarjörü zar zor boşaltıp daha sonra bittiğiniz bir tank. Yani iki ucu bir anda yaşatıyor gerçekten TVP bu şekilde bir tank. Ama dediğim gibi beğendim.
Hoşuma gitti. Azıcık dikkat etmeniz lazım. Azıcık değil, daha fazla dikkat etmeniz lazım. Yanlış söylemeyeyim. Ama bir damage potansiyeli olarak, yani genel olarak böyle tank aldım. Tankla şu istatistiklerde oynuyorum. Mesela bir tankla 3K'da oynuyorum. Bununla 3.5K'da vurabileceğiniz bir tank değil. Bunu da farkında olun. Ben ortalama istatistiklerimi söyledim zaten. Bir Progetto'dan, bir 140'tan, bir Leopard'dan daha yüksek bir damage potansiyeli yapabileceğiniz bir tank da değil arkadaşlar. Evet, bu maçı da 5419 hasarla noktaladık. Artık kasıp kasmamız hakkında bir şey demeyeceğim. Son maçı yorumlayacağım. Yeterince şey söylediğimi düşünüyorum çünkü. Son maçta galiba, son maç kimsenin izlemediği bir maç abi. Dün akşam oynadım. Dedim hem Twitch hem YouTube izleyenlere bir de farklılık olsun diye bir farklı maç daha oynayayım dedim. İki maç yaptım dün akşam. 2 ya da 3 maç yaptım. Son maçında buydu. Çok güzel bir hasar çıktı. Efsane değil de işte güzel. Diğerlerine göre daha güzel, öyle diyeyim. Şimdi ne yapıyorum? Sağ noktaya gitmeyeceğim. Ben genelde bu haritada balkona çıkmayı seviyorum. En azından hem spot yapılıyor hem de balkonu karşı taraftan biri çıkmadıysa ya bir şarjörü boşaltıyorum ya bir atış yapıyorum falan filan. Yani zırhlı tanklarla ben genelde sağ tarafa gidip orta noktayı kullanmayı seviyorum ama Leopard 1 gibi, TVP gibi tanklarla çok fazla değil. Şimdi geldim buraya, hala dolduramadım gördüğünüz gibi, anca doldurdum şu anda. Gelen giden var mı bakıyorum. Şimdi B'ye biri girmiş. Ulan B'ye giren adam işi bilmeyen adamdır dedim. Gideyim şuna bir şarjörü boşaltayım dedim öncelikle. Daha sonra takım arkadaşlarım bu tarafta zaten sağda da bir adam var. Bir şekilde kaçarım. Bu B'ye giren adam işi bilmiyordur. B'ye girmek çok riskli bir şey çünkü. Burada bakalım kim var? Bir Vickers var. Bir tane vurdum. 315 motorunu aldım bu arada. İkinciyi de vurdum. Üçüncüyü de paletini almaya çalışacağım. Paletini aldım burada. Yaktım bir de. Adamı kilitledim. Bir şarjörü rahat bir şekilde boşalttım. Derken arkada E100 bakıyor. E100 bakıyor. <laughs> Olumsuz çektim burada. <laughs> Lan dedim. Bunu tamamen unuttuk. Neyse ki çok bala göte sektirdim burada. Ciddi anlamda yani kıçımdan E100 mermisi sektirdim. <laughs> Böyle de bir şey yok. 40 mm kıç zırhım var zaten. Şimdi gittik şarjörü boşalttık. Yalnız arkadan Leopard geliyor. Ben hala doldurmadım. Bana gelmiyor neyse ki burada. Güzel. Şimdi doldurdum. Bir şarjörü boşaltabilirim Leopard'a. Yalnız şu an düşünüyorum. Boşalttıktan sonra Leopard'dan kaç tane yiyeceğim acaba? İnşallah birisi vardır çünkü hesaba katmadım derken Tortuz gördüm. Orada Tortuz varmış. Demem bitmeden zaten E100'de dönmüş buraya. E100'e Leopard'ı çekti. İki şarjör boşalttım abi. İki şarjörde 2626 hasar yaptım. Şimdi bir şarjör boşaltsam, hatta yarım şarjör boşaltsam bile 3K hasarı yapmış olacağım. Güzel başladık maça. E5 oralarda derken E100 E5 çekti. Maç 2-1 durumunda. Şimdi artık hasar yapmak uğruna basacağım. Sol tarafta iki tane tankları var. Gidip orayı karıştıracağım bir. Çünkü bizimkiler çok kalabalık burada. 4 tankız abi. Benle beraber 5 tank var. Karşıda 2 tank var. Yani bassam bizimkiler de basar. Hem şarjörü boşaltırım hem burayı karıştırmış olurum diyerekten burada geldim. Burada E100 tercih ettim. İlk mermim maalesef girmedi ama gördüğünüz gibi E100 döndürmeyi başardım burada. İkinciyi vurdum. Üçüncüyü vurdum. Dördüncüyü de burada vurdum. E100'ün taretini tamamen çevirttirdim de niye hala kimseden yemedi onu anlamadım. Yani bu kadar döndürdüm adam. Niye bu adam hala yaşıyor diye düşünüyorum bir yandan. IS-4 de oradan beni çekiyor.
Sorun yok abi. 3585 hasara kadar geldim. IS-4 var. Şu an dolduruşta olduğum için kendimi göstermiyorum. Hala 5 saniyem var. Bizimkiler gitti. Bana mermi kalır mı diye düşünüyorum. Artık ben de ilerledim. Burada ön altına bir tane vurdum. 388. İkinci mermiyi de vurdum ve IS-4'ü çektim. 3800 yok 3983 hasara kadar geldim. Şimdi diğer iki tankı bizim base'te diye gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Oraya gidene kadar doldururum. Uzak mesafeleri ben TVP'yle bu yüzden seviyorum abi. Çünkü yakın mesafe olsa dolduramıyorsun. Lan dedim adamlar uzak, neyse ki oraya gidene kadar doldururum diyorsun. <laughs> Bazen de artık TVP oynarken adamların uzakta olması hoşuma gitmeye başladı abi. Anca dolduruyorsun çünkü. <laughs> Şimdi VZ var. Yanında bir tane Vickers mı vardı az önceki? Aynen Vickers var. Benim bayağı bir damage'ini aldığım Vickers yaşıyormuş hala. İlginç. Şimdi VZ'yi çekeceğim burada. Önceliğim VZ. Adamlar üstünlükten 920 olmuşlar. Vickers'ı mı çeksem lan diye düşündüm burada. İlk atışı yaptık. 329, 365. Güzel çekti abi. Burada kaç çektiğimi göremedim. Burada VZ'yi çekmeyi başardım abicim. 5120 hasara kadar geldim. Geriye bir tane VT AUF kaldı ama VT AUF hiç piyasada yoktu. Muhtemelen bizimkiler adamların base'ine gitmedi. Direkt bu adamları burada görünce döndüler buraya. Ama o adam bence AFK abi. Haydi bakalım hep beraber. Hızım sayesinde, hızımın avantajıyla adamların base'ine ilk ben gideceğim. Bu yüzden abi hızlı tankları seviyorum. Bir E100 olsam şimdi de, ne bileyim bir IS-4 olsam o ben base'e gidene kadar medium'lar gidip o adamın damage'ini çekecekler. Ama TVP'yle öyle mi abi? 60 kilometre ile bir anda base'e geldim. Oh, BT'yi yakaladım. Bir de ilk atışı boşalttım. Süperim. Neyse hemen H mermiye geçeyim şurada. 468, 439. Sonuncusunu topladığı için göremedim tam olarak kaç vurdum. Bir de çarpayım da bir 100 müz bir şeyler gelir abi ya. Damlaya damlaya göl olur diyerekten burada BT'ye bir dokundum ama 157 vurdum. İyi vurmuşum. Adam sanki bir hareket mi etti? Az daha dokunuyorum. 6 vurdum şimdi de. Biraz daha dokunacak mıyım derken maçı üstünlükten aldık ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. tvp50/51 bu şekilde genel kanım kasabilirsiniz arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere.